Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kışlık meyve suyumuzu evde yapıyoruz. Tabii ki elinizde üzüm varsa bu üzümün bolluğunda meyve suyunu kışa hazırlamak daha çok kolay ve ekonomik olacak. Ben arta kalan üzümleri bu şekilde yıkayıp hemen tencereme alıyorum. Bolca suda birkaç defa yıkadıktan sonra kaynatmak için tenceremize alalım. Daha sonra da tenceremizi ocağımıza alıp üzerine kaynar suyu dökelim. Yeterince suyunu ilave edelim. Ve ocağımızı açıp kaynamaya bırakalım üzümlerimizi. Üzümler pişip iyice yumuşadıktan sonra blenderdan geçirelim. Üzümlerin tamamen yumuşadığından emin olduktan sonra blender'a verelim. Daha sonra tekrar kaynatmaya devam edelim ve yüzündeki biriken köpükleri alıp atalım. Köpüklerin tamamını alalım ki renginin daha berrak olmasını sağlayalım bu şekilde. Bulanık olmasın. Meyve suyumuzu daha sonra da bir süzgeçten geçirelim. Süzgeçten geçirdikten sonra tekrar ocağa alıp üç dört dakika kaynatıyorum. Kaynayan meyve suyumuzu yakından şöyle görelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar süzgeçten getir-, geçirdikten sonra tamamen pürüzsüz bir hale geldi. Bu şekilde gördüğünüz gibi süzgeçten mutlaka geçiriyoruz. Süzme aşamasında soğuduğu için tekrar kaynatıp, e, o şekilde kavanozlamam gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra kavanozlama işlemine başlıyor. Daha sonra kapaklarını kapatmadan önce şöyle kenarlarını peçeteyle silelim ve kapakların paslanmasını önlemiş oluruz. Kapakları mutlaka hiç kullanılmamış kapakları kullanıyoruz. Ve daha sonra meyvemiz, meyve suyumuz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz bekledikten sonra da zaten kapakları vakumlanmış olacak. Çünkü sıcak, e, olarak kavanozladıktan sonra vakumlanmış olacak ve kışa meyve suyumuz hazır. Bu meyve suyumuzu mutlaka çekirdeksiz üzümleri kullanarak yapıyoruz arkadaşlar. Çekirdekli üzümlerden olmuyor.
Ben pişirme aşamasında meyve suyumuza hiçbir tatlandırıcı kullanmadım. Şeker veya pekmez. Ama siz servis ederken isterseniz çok tatlı seviyorsanız pekmez veya bal ya da şeker ilave ederek de o şekilde servis edebilirsiniz. Daha önceki videolarımda da ben şeftali suyu olarak hazırlamıştım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da kışa hazır bu şekilde. Şeftali suyundan da çok güzel oluyor. Bir kavanozunda tükettik çünkü. Lezzeti çok harika oluyor arkadaşlar. Tamamen organik meyve suyunuzu bu şekilde kışa hazırlayabilirsiniz. Ve diğer meyve çeşitlerinden de hazırlayarak kışa meyve sularını bu şekilde yapabilirsiniz. Hem daha organik, daha lezzetli hem de daha ekonomik meyve sularını bu şekilde yapabilirsiniz evde arkadaşlar sizler de. Yeni ve farklı tariflerim için videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Tariflerim hoşunuza gidiyorsa videolarımı beğenerek fikirlerinizi de yorum olarak yazabilirsiniz. Yeni tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.